Ben 13 yaşındayım. Hepinizden üstünüm. İstediğiniz kadar ilkokulu diye dalga geçin. Umurumda bile değilsiniz. Bir de gitar çalıyorum. Hocam çok iyi olduğumu söylüyor. Geleceğin yıldızı gibi görüyorlar beni. Vücut geliştirmeyle ilgileniyorum. Vücudum kaslı ve fit. Kızlar bu vücuda hasta oluyor. IQ'm 140. Herkes çok zeki olduğumu söylüyor. Fırsat verseler atomu parçalarım.
You two stay close to her for now.
Roger, Roger.
Çok iyi seviyede bir İngilizcem var. Bu yaşta Lamborghini arabam var. 2 günde bir bizim bahçıvana yıkatıyorum. Kaliteli bir dünya görüşüne sahibim. Akdeniz'de çok güzel bir yazlığım var. Ve bazen turist bile düşürüyorum. Siz hala Elizabeth'e kalın. Beşiktaşlıyım ama babamın durumu da iyi. Günde 200-300 lira harcadığımı bilirim. Siz sabaha kadar bana liseli deyin, hepinizden üstünüm. Ve emin olun sizi bilim, kültür ve karı kız konusunda çok rahat ederim. <laughs>